Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu başarı hikayesinde Ertuğrul Gazi Yuvalı ile beraberiz. Ertuğrul Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleşti. Bu bir mezun başarı hikayesi. Arkadaşımız iki bin on dokuz Y K S'de otuz dört bin sıralama yaptı. bir sıfır atarak iki bin yirmide üç bin iki yüz doksan bir ham sıralamayla Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleşmeyi başardı. Ertuğrul Gazi hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Merhaba.
Öncelikle valla tebrik ediyorum. Hani gerçekten çok güzel bir çekiş. Hayalimizdeki çekiş, öyle söyleyeyim. Sevgili mezunlar kanalda e, yani bu yıl yirmi bin ile elli bin arasında çok fazla mezun var. Herkesin yapmak istediği bir şeyi sen iki bin yirmide başarmışsın. Ayrıca bu hikayeyi de bizimle paylaştığın için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi ben Ertuğrul Gazi'nin netlerini sizinle paylaşayım sevgili arkadaşlar. Bu arada gözlüğüme laf ediyorsunuz. Hocam şu gözlüğü bir salın diye. Ben göremiyorum arkadaşlar. Gözlüğü takmadan okuyamıyorum. Bunu da bir hatırlatayım size. Arkadaşımız T Y T'de Türkçe otuz dörde beş, sosyal on altıya üç, matematik otuz üçe sıfır, fen on yediye iki, doksan yedi buçuk T Y T neti var. A Y T full sevgili arkadaşlar. Yani tek bir yanlış, tek bir boşu yok arkadaşımızın. seksende seksen yapmayı başarmış. O B P'si doksan bir virgül on yedi. Bu e, netler ve O B P ile de HAM'da üç bin iki yüz doksan bir, yerleştirmede üç bin dokuz yüz altmış dördüncü olarak Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesine girmeyi başardı. Sevgili Ertuğrul Gazi, şunu öğrenmek istiyorum. iki bin on dokuzda niye olmadı? Önce oradan başlayalım.
Hocam şimdi bunun aslında çeşitli sebepleri var. Ee, birinci sebep hani benim temelimin zayıf olması. Yani dokuz onda iyi çalışmamam. Çünkü hatta matematikte yirmi falan alıyordum onuncu sınıfta. İşte ondan sonra e, ikinci sebep de iki bin on dokuz Y K S'de çok heyecan yaptım. Hani T Y T'm benim sağlam değildi. E, sene boyu seksen net yaptım ve sınavda da yetmiş dokuz netti sanırım iki bin on dokuzda. Hani tüm yük A Y T'ye kalmıştı. Bu böyle olunca beni o baskı çok stres etti. Bu yüzden sınavda da iyi yapamadım. Hani mezuna böylece kalmış oldum.
Anladım. Peki mezuna kaldığın dönemde, yani daha doğrusu mezuna kalmaya karar verdiğinde bir burukluk, bir üzgünlük var mıydı? Ya da sınav sonuç belgeni gördüğünde neler hissettin o an?
Yani şöyle e, iyi beklemiyordum ama hani yirmi beş bin falan gelir diye düşünüyordum geçen seneye göre. Bir otuz dört bin gelince yani e, ne olduğunu şaşırdım böyle. Çok üzüldüm açıkçası. Bir ay falan hani depresyon gibi oldu. İnsan çünkü kendine kötü, yani kötü demeyeyim de hani beklediğinden aşağı gelince üzülüyor, öyle diyeyim. Hani ama ondan sonra düşündüm hani e, çevremde olsun ya da sizin başarı hikayelerinde olsun hani bu sıralamalardan iyi sıralamayı çeken çok fazla insan vardı. Hani onlar yapıyorsa ben nasıl, neden yapmam, yapmayayım dedim.
Helal.
Öyle olunca mezuna kaldım.
Helal kardeşim. Mezuna kaldın. Peki ne zaman çalışmaya başladın Ertuğrul Gazi mezun yılında?
Şöyle oldu, Yerleştirme sonuçları açıklanmıştı işte çevredekilerin. Ben de hani canım sıkılmaya başlamıştı artık çünkü yazın da yapacak bir şey yok. Ağustos'un son haftasıydı sanırım, çalışmaya başladım. Yani Türkçe ve T Y T matematik kitabıyla başlamıştım herhalde.
Ağustos'un son haftası çalışmaya başladın ve sınava kadar hiç durmadın, doğru mu?
Doğru, hiç durmadım. Zaten hani arkadaşlara önereceğim bir şey, hani ilk aylar belki Ağustos'ta, Eylül'de çok fazla çalışamayabilirler ama zaten önemli olan son üç ay falan hiç bırakmadan çalışmak. Yani ben bu sene çok insan gördüm. Mesela belki e, bırakmasa ilk on bin, ilk yirmi bin yapacaktı ama hani çok gerilerde geçen sene yaptığından bile daha kötü sıralama yapanlar gördüm. Yani ne olursa olsun asla bırakmasınlar yani.
Bırakmasınlar. Doğru söylüyorsun. Ertuğrul Gazi, yani benim e, dile getirmek istediğim her şeyi o kadar güzel özetledin ki. Hayır diyorum ya, yani siz başarılı olacaksanız sizi başarılı kılacak olan şey çalışmadaki sürekliliktir.
Aynen.
Yani bir de ne var? İyi bir maraton koşucusu, koşucusu ne yapar abi? otuz bin, mesela otuz kilometre koşuyorsa bu adam önceleri çok zorlamaz kendini. Finish yaklaştıkça yarış kızışır. Yani son dönemde bir, bir şeyler yapabilmek lazım. En başta tabii ki yapacağız ama en sonda yarışı bırakmadan devam etmek lazım. Peki Ertuğrul Gazi, dershaneye gittin mi mezun yılında?
Ya gittim. Ee, şöyle zaten Mart'tan sonra pandemi olduğu için gidemedim ama ben şu yüzden gittim. Ee, bir önceki sene ben konuların çoğunu A Y T olarak bayağı bitirdiğim için hani dershaneye hem tekrar olsun diye hem de açıkçası ben full evde olursam hani e, son aylarda salarım diye düşündüm. Yani ben evdeki vaktimi son aylara ayırayım dedim ki zaten pandemiden dolayı da otomatikmen öyle oldu.
Yani son dönemde zaten bırakmayı düşünüyordun.
Aynen öyle.
Zaten bir de bu vardı yani biz hani bunu unuttuk ama bu sene pandemiden dolayı iki bin on sekizi düşündüğünde mesela bir sürü insan son üç ay eve kapanıp ders çalışıyordu. Yani millet bunu unuttu yani. Biz de, biz de, ben de konuşmadım mesela bunu ama öyle yapıyorduk yani. Son dönem geldiğinde ne dershaneye ne başka bir yere çıkmayıp kapanıp kendi masasında ders çalışıyordu. Peki Ertuğrul Gazi, bu dönemde e, bize şöyle ders ders anlatır mısın mesela? Hani A Y T'yi hallettim diyorsun ama mesela Ertuğrul Gazi nasıl matematik çalışıyordu? Nasıl fizik çalışıyordu? Yani bir de şunu soracağım buna bağlantılı olarak. A Y T'yi fullemişsin. Yani seksen netim var A Y T'de. Bu, bu bir yıl önce A Y T'yi halletmiş olmandan mı kaynaklanıyor?
Ya şimdi ben
Yoksa heh.
çok kötü değil. Yani hani çok kötü deyip onu atmayayım ama ben genelde A Y T'yi da A Y T'nin ustasıyım. Ben onun hakkında bilgi versem daha iyi.
Hı hı.
Şimdi ben matematik şöyle. E, on birinci sınıfta ben matema-, şey, dershaneye gitmeyip matematikten özel ders almıştım. Hani en azından dedim ki temelim zayıf, en azından matematiği halledim demiştim. Hani on bir konularını ve dokuz ondan bitirebildiğim kadar matematik bitirmiştim.
on ikinci sınıfta ise hani e, çap yayınlarının tüm e, matematik, A Y T matematik konu fasiküllerini bitirmiştim. Yani çaptan. Apotemi'den de aynı şekilde bazı kısımlarını bitirmiştim. Hani matematiği böyle halletmiştim. Mezun senemde de full soru bankası çözmüştüm ve deneme çözmüştüm. Matematiği böyle hallettim. Çünkü yani efendim
Ha bir soru çözdün yani. Mezun yılında sadece soru çözdün matematikten.
aynen konu çalışmadım. Yani tabii ki unuttuğum kısımlar oldu ya da zorlandığım konularda çalıştım da ama genel olarak soru bankası çözdüm ve deneme çözdüm. Ee, fiziğe gelecek olursam fizikte de aynı şekilde on ikinci sınıfta ben şey yapmıştım.
Çok güzel.
Çap fasiküllerinden ilerlemiştim. Ee, bir de endemik e, soru bankasını bitirmiştim. Ama onda şöyle ilerliyordum. Şu an hatırlamıyorum ama bir tane fizik kanalı belirlemiştim e, kendime. Ondan hani takip ediyordum. Fiziği öyle öğrendim. Bir de ama on ikinci sınıfta dershanede konuları dinliyordum. Çünkü hatırlamam gerekiyordu. Bir de en önemli nokta ona gelecektim ama M E B kitapları. Ben şunu fark ettim.
Hı.
Şimdi iki bin on dokuza girdik. iki bin yirmide yeniden hazırlanmaya başladım ya. Mesela e, bir tane vektörler olsun mesela ya da işte elektrik olsun. A Y T elektrikle mesela transformatör mü ne sorulmuştu ya da tam hatırlamıyorum da e, sınav sorusuna baktım ve M E B kitabındaki şekle baktım, birebir aynı yani. Sonra diğer sorulara bir araştırayım dedim. Ya belki on dört soru var, belki on iki on üç tanesi direkt M E B kitabında metni kopyala yapıştır yapılarak.
Aynen aynen. Ben söyledim bunu kanalda ama dinlediler mi dinlemediler mi bilmiyorum tabii.
Yani sonra e, fiziği böyle hallettim.
Yani,
Kimyaya gelince kimyada ben e, on ikinci sınıfta bir tane hocam vardı okulda. O bana o sevdirdi yani. Hani onunla hallettim diyebilirim soru sorarak ve soru bankası çözüyordum. Yani kimyadan pardon ondan da YouTube kanalını takip ediyorum. Açıkçası ben şuna inanıyorum. Hani dershaneler tabii gerekli ama ben artık dijitalleştiğini düşünüyorum. Yani YouTube'dan güzel hocaları, sevdiğimiz hocaları bularak takip etmeye iyi olduğunu düşünüyorum. Kimyayı da
yani bu kapatılabiliyor yani.
aynen öyle. Biyoloji ise ben biyoloji zaten ilk senemde e, dört yanlışım vardı A Y T'de ve korkulu rüyam gibi bir şeydi. Denemelerde de dört yanlış beş yanlış geliyordu iki bin on dokuz için diyorum. Sonra dedim ki e, şu işte çıkmış sorular ve M E B kitabı analizini bir biyolojiye yapayım dedim. Asıl şoku bunda yaşadım çünkü adamlar noktaları, noktalı virgülüne kadar kitaptan kopyala yapıştır yapmış. Böyle olunca ben her deneme mesela her denemeden sonra yanlış yaptığım soruyu kitaptan okuyordum. Hatta yayın evleri de bence M E B kitabından alıyordu. İşte böyle olunca e, mesela şöyle bir anım da var. Ben iki bin yirmi A Y T'ye girmeden önceki akşam hani vakit geçirmek için bir alim biyoloji kitabını okuyayım dedim. Hani D N A sorusu vardı ya.
Evet.
Onu okudum ve bir tane öncülden emin değildim. Dedim ki o kitapta yazmıyordu yani. Demek ki doğru olsa bize bahsederler dedim. Ve Doğru şıkkı öyle gittim mesela.
Vay be.
Yani M E B kitabının e, iyi olması gerçekten beni öne attı diyeyim yani, öyle diyebilirim.
Aynen. Yani bunu ilk defa sen söylemiyorsun Ertuğrul Gazi. Bu sene çektiğimiz başarı hikayelerinde M E B kitabını başucu kitabı yapan ya da konu anlatımını M E B kitabından yapan öğrenciler hep bunu söylüyorlar. Yani biz M E B kitabıyla götürdük diyorlar. Yani konu anlatımı olarak sevgili arkadaşlar, evet hani ben kitaptan anlamıyorum diyebilirsiniz ama kitaptan anlamıyorsanız Ertuğrul Gazi'nin söylediği gibi dilinden anladığınız bir hoca bulun YouTube'da. Onu dinleyin. M E B kitabından altını çizin, not alın, bir şey yapın. Yani sonuçta M E B kitabını mutlaka elinizin altında bulundurun. Yani bu size kazandıracaktır. Bu size ne bileyim bayağı iyi netler yaptıracaktır diyor.
Bir de ben şunu
Peki. Ha söyle.
bir de e, ben bir, bir iki tane arkadaş edinmiştim işte dershaneden. Ben mesela e, konuları bayağı önceden bitirmiştim onlara göre. Mesela gelin diyordum, e, duyu, duyu organları mesela biyolojiden. Ben size bunu anlatayım diyordum. Ben mesela A Y T biyoloji bir tane arkadaşıma baştan sona anlattım mesela. Kimyada bazı konuları anlattım. O arkadaşımın altı yüz yedi yüz tane belki sorusunu çözmüşümdür. Yani bir, bir
Ne yaptı? Arkadaşımız ne yaptı bu arada?
o da Maraş'ı kazandı. Maraş Tıp.
Helal olsun. Selam olsun ona da.
Ee, nasıl diyeyim? Ee, bir, o beni denetledi mesela. O bana soru sordukça ben bilmediğim şeyleri öğreniyordum.
Evet. Birine anlatırken öğreniyor insan.
Hani çok iyi olmuş.
Doğru mu abi?
Aynen.
Daha iyi öğreniyor.
Mesela denemeye giriyorduk. Mesela başlıyordum. Mesela biyolojiye başlıyordum. Ya on üç sorunun yedi sekizini ben zaten ona anlatmışım. Direkt aklıma geliyordu. Böyleydi yani.
Anladım. Yani çalışma yöntemim buydu diyorsun. Ben e, M E B kitabından, YouTube'dan bu şekilde ilerledim.
Aynen öyle.
Peki deneme sıklığın ve deneme çözme tarzın neydi? Analiz yapıyor muydun? Nasıl yapıyordun?
Ya analiz şöyle, açıkçası o yeteneğim benim çok yoktu. Ama ben de o yetenek olmadığı için şöyle de, dedim. Hani piyasada ne var ne yoksa çöz. Hani birinden öğrenmezsen diğerinden öğrenirsin dedim. Hani piyasada deneme kalmayana kadar gerçekten çözdüm ki zaten konular eksildi. Pandemi olduğu için, evde olduğumuz için gerçekten son dönemde artık deneme kalmamıştı yani.
Anladım.
Hani o yüzden azaltmak zorunda kalmıştım. Deneme sıklığım da şuydu. E, Ocağa ya da Şubat'a kadar genel deneme haftada bir dershanede giriyordum.
Evet.
E, genel deneme başka evde yapmıyordum. Ama branş denemesini gerçekten konular bittikten sonra yani çok aşırı çözdüm yani. Hani olabildiğince kendimi zorladım bu konuda.
Anladım. Anladım. Gayet güzel. Peki Ertuğrul Gazi, kaynak önerir misin bize? Beğendiğin kaynakları bir söylersen arkadaşlarına ben de not alayım.
Ya beğendiğim kaynak gerçekten ben iki bin on dokuz yılında hiç duymadığım ama iki bin yirmide denk gelen üç D yayınlarının ben hem genel hem branş denemelerini çok beğenmiştim. Hem T Y T hem A Y T. Bir de üç, e, yine üç D'nin A Y T soru bankası, matematik, A Y T matematik soru bankası çok hoştu.
Evet.
E, ayrıyeten Palme'nin fizik, kimya, biyoloji hem T Y T hem de A Y T soru bankaları bence siz de zaten öyle diyorsunuz. İlk soru bankası olmalı bence.
Evet.
Bilgi Sarmal'ın branş denemeleri güzeldi. E, ardından Karekök'ün A Y T biyoloji denemesi çözümlüydü, o güzeldi. E,
Bir dakika. Bir sarmalın. Neyi dedin?
branş denemeleri yani olabilir yani T Y T için A Y T için fark etmez.
Evet. Tamam. Karekök'ün?
A Y T biyoloji denemesi çözümlü, bende temel şeylerin oturmasını sağlamıştı.
Evet.
Sonra
Kimyası da güzel. Fena değil.
şey ismi neydi? Aydın'ın kimya denemesi güzeldi. Bir de kendini zorlamak isteyenler Apotemi'nin e, A Y, fizik, kimya, biyoloji, A Y T branş denemeleri yani gerçekten bayağı detaydı bence. E, aklıma gelenler bunlar. Bir de ben geometri için şöyle bir şey yapmıştım. Hani geometri kalın kitap bitireceğime, tabii ki başta bir ya da iki tane bitirilir ama tekrar için kalın kitap bitireceklerine bence e, üç dört tane mesela Bilgi Sarmal, Acil, Yayın Denizi gibi yayınların şeyleri vardı.
Hı hı.
E, denemeleri vardı.
Fasikül denemeleri.
Deneme, ince ince deneme, bir de Endemi'nin vardı. Ben onları alıp mesela günde bir ya da iki tane çözerek zaten dört beş ayda anca bitiyor. Hani bir test, bir denemede zaten tüm konulardan soru olduğu için her gün ben geometriyi tekrar etmiş oluyordum. Yani kalın kitap çözeceklerini tekrar için deneme çözsünler bence.
Bence de. Hep bunu söylüyorum ama işte gel anlat yani. Diyorum ki yani konuyu bir kitaptan bitir. Mesela T Y T'de otur alan denemesi çöz. Yani A Y T'de iki kitap, üç kitap bitirebilirsin ama alan denemesi çözmeden olmaz diyoruz. Ama işte sakalımız da var ama bilmiyorum. Dinleyen yok. Yani Ertuğrul Gazi çok dinlemiyorlar. <laughs> Ertuğrul Gazi, akademik süreci gerçekten çok profesyonelce halletmişsin. Yani kendi yöntemini kurmuşsun. Kendi karakterini ortaya koymuşsun. Çok güzel çalışmışsın. Peki psikolojik süreci nasıl yönettin? Yani şöyle bir duygu yaşamadın mı? Ya bu sene de yapamazsam, ya bu sene olmazsa. Hiç aklına geldi mi böyle bir şey?
Yani şöyle oldu. Ben iki bin on dokuzda kendim istediğim yerde olmadığım için çok hırslandım yani içinden. Hani o yüzden çok fena çalıştım yani, ne yalan söyleyeyim. Hani e, kendimi yırttım diyebilirim yani, kaba olabilir de. Öyle oldu.
E, ama ben onu şurada yaşadım. Kendim yapamam değil de hani bu konular kalktı ya.
Evet.
Tamam ben yaparım ama mesela hani çok iyi yaptım diyelim yetmiş, yani o an şöyle düşünmüştüm. yetmiş beş A Y T yaptım diyelim ama konular kalktığı için acaba benim şu an gerimde olan insanlar yetmiş beş artı yapabilir mi? Daha fazla insan beni geçebilir mi diye bir düşündüm yani. Hani ben kendimi Mart ayında daha pandemiden bir iki hafta önce bir rehberlikçimle konuşmuştum. Dedi ki bana kendini nerede görüyorsun dedi sıralama olarak. Ben de ona hani ilk on binde olurum ama nerede olacağım sınav anında belli olur demiştim. Hani gerçekten de öyle oldu. Yani A Y T'de mesela birkaç tane soruyu risk alarak işaretledim. Hani işaretlemesem daha geride olacaktım. Hani e, hiç yapamam demedi, dediğim olmadı ama korktuğum oldu yani bu konular kalkınca. Bir de süre uzatıldı.
Anladım. Evet, o pandemi dönemi nasıldı? Yani o an hani söylüyorsun bir iki gün böyle oldu, şöyle oldu. Bir anlatır mısın pandemi, pandemi dönemini?
İlk hatırlıyorsanız iki ya da üç hafta tatil demişlerdi.
Evet.
Ben e, rehberlikçimle kendime bir program yaptım ama o program yani çok ağırdı. Aşırı şey vardı. O ilk on gün oldu. Ama ilk on günden sonra evde olunca hani sıkılmalar başladı. Sonra hafiflete hafiflete bir şeyler yaptım. Ama o pandemi süre-, sürecinde dediğim gibi o benim birkaç tane arkadaşım var ya, ben onlara yaptım.
Evet.
Dedim ki hani biz birbirimize yakınsak ve hedefimiz varsa birbirimizi bırakmayalım. Hani ortak denemeleri alalım. Aynı saatte onları çözelim. Ardından da gruptan mesela Türkçenin birincisinden başlıyorduk. Biri çözemediyse herkes onu anlatıyordu. Hani pandemi sürecinde denemeyi böyle hallettim.
Çok güzel ya.
Çalışmayı da haftada bir mesela cuma günüydü herhalde. Öğleden sonra hiçbir şey yapmıyordum. Filmdi, işte boş durmaydı. O tarz şeyler yapmıştım.
Çok güzel.
Hani tabii ama sıkıldığım dönemler oldu. Hani iki üç gün hatta
E tabii yok. Yani pandemi olmasa da oluyor ki zaten. Hani her şey yolunda gitse de insan sıkılabiliyor bazen.
hani aksattığım dönemler oldu ama e, hiç bırakmadığım, yani sınav gününe kadar hiç bırakmadım. Hatta aks-, yani A Y T'den önceki akşam okuduğum şey soruyu bana yaptırdı yani. O yüzden süreklilik çok önemli. Öyle diye.
Aynen. Peki Ertuğrul Gazi, sınav anın nasıldı? T Y T, A Y T. Bir anlatır mısın onu?
Vallahi e, şöyle oldu. T Y T'ye başladık. Yine geçen senenin korkusu o zaman başladı işte. Hani ama kendimi olabildiğince sakin tutup hani normal denemedeymiş gibi düşünmeye çalışıp bir şekilde anlattım ama son yarım saate girdiğimiz zaman matematikte bir anda boş bırakmaya başladım. Hatta T Y T'de otuz üç doğru sıfır yanlış. Yani yanlışım yok, boşum var. Yani elim ayağım dolandı. Mesela dedim ki bari hepsini yapamıyorum. iki üç tanesiyle uğraşayım da çıkartırım dedim. Yani işlemi yapıyorum, yapıyorum. O an yani göremedim.
T Y T'de yine yani beni heyecan bırakmadı diyebilirim. Yani hani çok iyi yapamazdım ama bir, bir tık daha iyi yapabilirdim yani T Y T'yi.
Daha iyi gelebilir.
A Y T, ben zaten asıl şeyi A Y T'den yine korkuyordum. Çünkü geçen sene heyecandan böyle matematiğe başladım, boş bırakıyorum yani. Bura, işaret bir tane dolduruyorum, iki tane boş bırakıyorum iki bin on dokuzda. iki bin yirmide yine aynısı olacak diye ödüm kopuyordu. Başladım, ilk soruyu zorla yaptım heyecandan. Sonra hani ilk on soruda yine bir üç dört boş kaldı. Eyvah demeye başladım ama ondan sonra işte bir şekilde doldurarak gittiğim için bir rahatladım. Ee,
Ne düşündün yani? Bak o kırılma anı o bence işte. Hani, hani o eyvah dediğin an ama ondan sonra yapmaya başlıyorsun.
ne
Yani ne yaptın orada?
İlk sorudan itibaren şunu diyorum. Tamam, geçen sene de çalıştın ama bu sene belki beş kat daha iyi çalıştın. Hani bu sene bu, bir de ben şöyle yapmıştım. O Mart ayında konuştuğum rehberlikçiyle şu yüzden konuşuyordum. Ben geçen sene boş bıraktığım için sıkıntı olmuştu. Bu sene mesela denemede bir boş bırakıyorum bir sayfada. Ardındaki iki üç soru yanlış oluyordu. Hocam ben bunda ne yapacağım diye konuşuyordum. Hani ben dedim ki sen bunu e, yenmek için mücadele verdin. O yüzden yapabilirsin dedim. Hani ondan sonra da başladı işte yapmam. Bilmiyorum nasıl kırıldığını bilmiyorum ama içimden hep kendime hani güvenecek şeyler söyledim. Yapacaksın. Bu sene daha fazla çalıştın. Yani böyle oldu.
Gayet güzel. Vallahi sonuçta çok güzel olmuş. Peki Ertuğrul Gazi bu sene sınava girecek arkadaşlarına ne önerirsin? Birkaç cümleyle seslenmek istesen.
Demin de söylediğim gibi M E B kitaplarını özellikle A Y T Fen'de asla bırakmasınlar. Hatta şunu yapsınlar son üç ay. Mesela saat sekizden sonra boş bıraksınlar. Bir ünite belirlesinler. Her gün bir fizikten, bir kimyadan, bir biyolojiden üç günde bir, bir, üç ünite bitmiş olacak. Mesela otursunlar bir üniteyi akşam bir saat mi sürüyor, iki saat mi sürüyor? Full kitap okur gibi okusunlar. Yani gerçekten sınav anında o okudukları şey akıllarına gelecek ve belki de onlara derece yaptıracak soruyu yapmalarına vesile olacak yani. Bunu bırakmasınlar. İkincisi dediğim gibi bir tane ya da iki tane kendilerine hedefi olan, gerçekten hedefi olan arkadaş bulup birbirlerine soruların çözmeleri, hani birbirlerine konu anlatmaları, bunu yapabilirler. Bir de işte süreklilik, yani sınav gününe kadar, sa- sabahına kadar asla bırakmamaları. Yani bunları öneririm.
Anladım. Ertuğrul Gazi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani gerçekten hani o kadar güzel özetledin, anlattın ki hani bir mezun yılında bir insan nasıl striker olur?
Nasıl böyle her şeyi ortaya koyar. Hepsini çok güzel özetledin. Ee, çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki akademik hayatında sana yürekten başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Umarım yüz yüze görüşmek de kısmet olur.
Bir de ben e, iki, iki arkadaş, üç arkadaşıma selam söylemek istiyorum.
Tabii buyurun.
İpek, Gökçe, Zehra, bir de Ümit'e selamlar.
Selamlar.
Bunlar benim işte o çalıştığım arkadaşlarım.
Onlara da biz buradan e, yürek dolusu selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.